Evet, selamünaleyküm canlar. Ee, birkaç gün önce attığımız videonun şöyle devamını bir getirelim diye e, istedik. Şimdi sevgili kedilere e, doğramış olduğumuz salamdan verelim. Evet, ama şu anda bir kara kedimiz var. Hani kara kedi nerede, ağaca çıktı derler ya. Evet kara kedi, söyle bakayım. Aç mısın? Gel bakayım. Gel. Pis, pis, pis. Gel bakayım, sen neredesin, gel. Hı. Ne derler hani? Hı? Ha ne derler kara kedi? Kara kedi. Hı? Kara kedi nerede? Ağaca çıktı değil mi? Ağaç nerede? Balta kesti. Gel. Gel bakayım, bismillah gel. Hadi ya bakayım. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı, bitti, kül oldu. Öyle mi? Hani arkadaşların gözükmüyor. Hı? İyi, afiyet olsun. Ye ye ye. Çekinme. Çekinme. Hı? Doymadın değil mi? Tabii. Tamam, elleme. Dur dur. Dur. Dur tamam tamam anladım. Hadi bir el salla bakayım. Bir arkadaşlara. He. Merhaba de. Kedicim. Hadi merhaba de arkadaşlara hadi. Pis, pis. Hadi arkadaşlara merhaba de. He. Gözleri de güzel maşallah. Hadi gel gel dışarıda vereyim sana gel. Hadi gel gel. Gel bakayım gel. Gel tamam anladım gel. Gel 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 gel. Gel bakalım şöyle. Heh. Hadi ya Allah bismillah. Heh. Al bakayım doya doya hadi bak. Hı. Hı. <clears throat> Ye bakayım. Hı. Al. Dur bakayım çağırak mı acaba kediler var mı sağda solda? Bazen böyle seslendim mi bir sağdan bir soldan bir ortadan üç dört tane kedi birleşiyor. Ama nedense şu anda kedilerden eser yok. Bu siyah kedi de son günlerde bize abone olmuş. Buradan ayrılmıyor zaten. Şimdilik bunun yemeğini bol bol verelim. Artık diğerleri de gelirse istifade eder. Geç gelirse, geç gelirlerse görebilirsek vereceğiz. Göremezsek artık başka yerden yemedilerse aç kalacaklar. Yedilerse de ne mutlu onlara diyelim. Evet, şöyle bir sağdan soldan bakalım, var mı acaba kedi? Kedi, kedi, kedi. Ee, şu orada da tabii iki tane köpek var, yatıyor. Onlar da Onlar da zaten şimdi onlara fazla yemek verdik mi bu köpekler kudurur. O yüzden şimdi sakin sakin burada oturuyorlar. Çünkü biz köpek burada pek fazla barındırmıyoruz. Bunlar da bugün biraz uslu duruyorlar. Yani dükkana yakın bir yerlerde yatıyorlar nedense. Bugün uslu duruyorlar. O yüzden biz de karışmıyoruz onlara. <clears throat> İşte işte sağdan sola bakıyoruz. Şu anda başka kedi gözükmüyor. Hmm. Evet, şimdi burada da şöyle süt süt vermişiz kediler için. Tabi bunu kediler kediler bunu kapmazsa, köpekler görürse tabi affetmez. Gelir o sütü bitirirler. Hı, ne oldu kedi? Ne? Lan salamı bitirdin mi ki buraya geliyorsun? Gel. Gel bakayım bir, bir bakayım. Lan orada daha salamın duruyor. Gel bakayım gel. Pis, pis. Gel. Gel pis, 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 gel. Hı. Bak orada salamın duruyor senin. Ye hadi ye. Heh, aferin ye. Heh, bir tane daha geliyor vallahi. Pis, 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 pis. Koşa koşa geliyor. Gel bakayım hadi gel. Gel bakayım gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. <coughs> Evet. Aa vallahi bir tane daha geldi. Hı hı. Pis, hadi bakayım yiyin hadi. Hadi bakayım yiyin hadi. Üç oldu şimdi. Gel. Hı hı. Hadi bakayım. Salamınızı yiyin hadi. Hı. Evet, şu beyaz kedi kocaman. Bunu sanki ilk defa görüyorum ben ya. Beyaz kedi sen nereden geldin? He? Vallahi siyah kedi de arkama saklandı. Nedense korktu mu ne yaptı şeyden. Hayırdır lan? Hayırdır? Siyah kedicik. Niye saklandın arkamda? Hı? Karnın da biraz doydu tabi. Ne oldu? Beyazdan korktun mu yoksa? Hmm, şu karşıdaki de kedi bir ana kediydi. Onun ayağın biri biraz kırık. Onun da e, hayvansever bir aile. Sağ olsunlar her gün ilgileniyorlar kedilerle. Geçen de bu kedi e, ye, yemek yemiyordu. Yani benim dikkatimi çekti ama farkına varamadım aslında. Yani e, neden yemediğini. Meğer ağzı yaraymış. O yüzden e, salam da yemiyormuş. O aile de gelip e, bizden sıcak su sıcak su istemişlerdi.
O sıcak suyun içine, kaynayan suyun içine salamı koymuşlar. O şekilde kediye yedirdiler. Ondan sonra da veterinere götürdüler. Te- tedavi ettirdiler. Sağ olsunlar. Ee, bugün de aile geldi. Kediyi kısır, kısır, kısırlaştırmışlar. İşte ana kediyi kısırlaştırmışlar. Ben de hamile falan zannediyordum da. Yok dediler, o yağ, göbeği yağ doluymuş falan diye. Göbekten biraz kilolu gözüktüğü için biz onu e, gebe zannettik yani. Evet. Hı, gel bakın gel. Gel siyah kedi gel. Gel bakın gel. Gel hadi gel. Evet, kediler normalde ellemiyoruz çünkü sokak kediler olduğu için ne kadar temiz olduğunu tam bilmiyoruz. Bazen hani elimiz vursak da işte hemen gidip sabunla yıkıyoruz mecburen. Kedi. Merhaba. Gel gel, kaçma gel. Ha. Şimdi süt içmeye gitti. Ee, vallahi içiyor doya doya. İç bakın. Yani sütü verdik ama e, o hayvansever olan e, aileden e, hanımefendi sütün kedilere pek iyi gelmeyeceğini söyledi. E, bilmiyorum bir yerden bir zarar veriyormuş falan diye. E, yoğurdu e, ayran şekline koyup o şekilde vermenin daha doğru olduğunu söyledi yani. Aklınızda olsun, bu da bir bilgi yani. <clears throat> Yoksa sütü içiyor ama demek ki bir yerden bir şekilde bir zarar veriyormuş. Evet, salam duruyor. Bunlar karınlarını herhalde başka yerde de biraz yemişler demek ki bir şeyler. Şu anda fazla yemiyorlar. Yoksa bunlar normalde salam hastası. Bunlar kolay kolay ekmek falan yemezler yani. Onun için aklınızda olsun. Dur tamam lan, tamam, sakin ol. Bak sakin sakin. Hı. Hı. Hoşuna gitti bak. Kedi şöyle masaj yapınca hoşuna gitti. Hı? Yabancı kedi aslında ama maşallah at gibi ha. Dur tamam tamam, otur yerine tamam. Ev kedisine de benziyor aslında ama. Hı. Maşallah, bilmiyorum bu kedi de baya büyük yani, bilmiyorum artık gebe midir sanki be. Baya, baya bir kilolu. İri bir de. Evet kara kedi, sen orada ne yapıyorsun bakayım? Hı? Ne yapıyorsun sen orada bakayım, söyle hadi. Mas sehpanın altına saklanmışsın. Hı? Gel bakayım, ne, nereye saklanmışsın gel. Gel pis pis pis, gel. Gel pis pis pis, gel. Hı. Gel bir de sen, sana biraz masaj yapayım gel hadi gel. Hı. İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar.
Gel bakayım. Hmm. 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 Bu hoşuna gitti. Siyah kedi bizi sevdi. Akıllı ol, tamam. Akıllı ol. Akıllı olmasan ne derler? Hani aklını alırım derler yani. Onun için. Hmm. Hmm. Siyahçık kedik. Hmm. İlahi dinlemeyi sever misin? Hı? Daha sonra sana ilahi de söylerim. Olur değil mi? Hı. Evet, e, kedi. Arkadaşlar kedi beslemek aslında sünnettir. Ama tabii e, çoğumuz e, huy, huylanıyoruz yani tabii onlara bakmaya. Yani dışarıda hani belki çok huylanmayız ama evimizin içinde hani tüyleri müyleri dökülürse elbette çoğumuz huylanırız yani. Çünkü on, onların temizliğiyle uğraşmak baya bir mesele yani. E, hatta bir arkadaşımız bir arkadaşımız e, yaptığı evlilikte e, eşi yani hanımı kedi, evde kedi besliyormuş özellikle. Fakat e, oğlan evlendiği zaman evde kedi istemediğini söylemişti. O şekilde anlaşmışlardı. Ama tabii evlendikten sonra o bayan şey yapmadı, dayanamadı. Tekrar eve kedi almış ve oğlan da tabii kedinin huylarından, tüylerinden e, baya bir huylanmış. E, baya bir anlaşmamazlıklar olmuş. E, tabii daha sonra tekrar herhalde oğlan da kediye alışmış zannedersin. <clears throat> Şimdi kara kedi o bir beyaz kediden herhalde biraz demek ki korktu. Şimdi benim poşetimin içindeki olan salamdan evet şey yapıyor. Oradan otlanıyor yani. Öyle mi? Siyah kedi. Kara kedi, kara kedi, sen neredesin? Kara kedi, kara kedi, gel buraya, gel buraya.